Herkese sevgiler. Yine kitapları ve yazarlarını konuştuğumuz bir programda daha çok çok sevdiğim bir arkadaşım, sevgili Kerim Güç yanımda. Kerim, ayaklarına sağlık, hoş geldin.
Çok teşekkür ederim.
Kırmadın beni yine.
Estağfurullah. Her ne zaman ne zaman istersen her zaman.
Seninle program yapmak çok keyifli. Kerim'in çok güzel, bakın gerçekten samimiyetle söylüyorum, çok güzel ve bir solukta okuyacağınız, çok içten, samimi, e, bazı görevler veren, kitapla daha böyle e, yaşamanız, kitapla birlikte yaşamanız için, kitabın daha çok içine girebilmeniz için, belki anlamanız için güzel size tavsiyelerde bulunan, e, örnekler veren ve aynı zamanda ödevler veren, e, çok samimi ve aynı zamanda etimolojiye çok dikkat eden e, bir kitap olmuş. Kerim, ben zevkle okudum ve bugün bu kitabı seninle birlikte, yani yazarıyla birlikte istişare edecek olmak benim için de ayrı bir lüks ve ayrı bir keyif.
Çok sağ ol. Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Nasılsın öncelikle? Hoş geldin.
Çok iyiyim. Çok şükür. Sen nasılsın?
Allah iyilik versin. Dertleri derman olarak e, gören bir e, silsileden e, geldiğin için sen her zaman zaten iyisin maşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
E, daha da iyi ol inşallah.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Şimdi zaten Kerim Hoca'yı bilenler bilir ama ben şunu çok önemsiyorum. İyilik yayıncılık hareketini başlattı ve bu kitapta onun bir yansıması. Yani bunların gelirleri, yani bu kitabı satın aldığınız zaman bir iyilik hareketinin içine dahil olmuş oluyorsunuz. O yüzden de önemsiyorum. Ve Nefes Yayınevi, Tuti Kitap, Genç Tuti kurucusu, yayıncı. Bunları da söylemeden geçmeyeyim dedim.
Çok teşekkür ederim.
O zaman kitabın ana konusu olan nefis ve ruh boyutunda konuşursak kendimizi hangi noktalarda rahat bırakmalıyız Kerim, hangi noktalarda rahat bırakmamalıyız?
E, Burçak'cığım şimdi e, genel olarak ben bu kitabı yazarken aslında e, şunu düşünmüştüm. Ben çok uzun süreler yurt dışında kaldığım için e, genelde Batı eğitimiyle e, büyümüş bir insanım. Her ne kadar üniversiteyi burada okuduysam da e, akabinde Batı'da çok uzun süreler bulundum. Ve orada e, genel olarak insanların kendini geliştirmesi üzerine bir pazarlama sistemi hakim ve İnsanlara hep böyle bir motivasyon veren konuşmalar var. Diyor sen çok iyisin, sen çok güzelsin, sen çok başarılısın, çok değerlisin.
Değerlisin.
Şimdi e, bu bilinçaltına yerleşen bir kavram ve insanlar da gerçekten kendilerini çok değerli görüyorlar. Ama gel gelelim, dedim ki ben burada, şimdi ki, e, kitabın ana şeyi başlığı da bu. Kendini rahat bırakma, bir kısım öyle anlıyor. Bazısı da kendini rahat bırakma diye anlıyor. E, aynı noktaya e, gidersek özne kim? Yani kendi dediğimiz <laughs> evet, şimdi her ne kadar e, biz bunları tek bir, bir bütün olarak da görmüş olsak da e, teklikten çokluğa giden, yani şu an yaşamış olduğumuz dünya çokluk dünyası.
Nefis mi, ruh mu?
E, yaratıcı olarak gördüğümüz teklik, teklikten çokluğa giden bir sistem var. Dolayısıyla bir şeyi anlayabilmek için onu iki boyutta inceliyoruz. Her şeyin bir karşılığı var. İyinin karşısında kötü, işte cimrinin karşısında cömert gibi. Çünkü e, kıyaslama olmadan her şey, her şey zıttıyla kaim.
Zıttıyla kaim. Her şey zıttıyla kaim.
Başka türlü anlayamayız. Çünkü beyin yapımız işte bir ve sıfırlardan oluşan binary sisteme dayalı. Dolayısıyla kıyaslama yapmadan herhangi bir şeyi algılamak mümkün değil. İşte o zaman ruh ve nefsle iki ayrı boyut oluşuyor. Aslında bunlar aynı şeyler. Ee, <laughs> değil mi?
Aslında şaşılıktan kurtulmalıyız. Ee, e, çünkü yani iki tarafa baktığın anda bakmaya çalışsan şaşı olursun.
Evet. Evet.
Görüşümüz netleşmeli aslında ama.
O hikayede vardır ya hani derler e, öğrencisine e, git bana işte iki şişe, bir şişe getir.
Evet.
Fakat e, öğrencisi der iki tane şişe var burada.
Çok severim.
E, yokça oğlum bir tane şişe var, iki tane şişe var. Şaşı olduğu için iki şişe görüyor. O zaman demiş ki madem öyle kır bir tanesini öbürünü getir. Tabii kırınca ikisi de e, yok oluyor.
Şahane.
Bu e, bizim şaşı olmamızı gösteren bir şey ve bunda kötü bir şey yok. Yani algılayabilmemiz, idrakin olabilmesi için ikiliğin olması şart. Fakat biraz evvel söylediğim noktaya döneyim. Batı bana diyor ki sen iyisin, sen çok güzelsin. Kim? Yani özne kim? Özne senin nefsin mi? Özne senin ruhun mu?
Nefis de kötü.
Şimdi genel olarak e, bu pozitivizmin içinde büyümüş olan Batı sisteminin içerisinde genelde bu nefstir.
Hı hı.
Yani senin işte nefsin azsın, çok iyi ol, harikasın zaten işte e, bu bilinçaltına nefs üzerinden giden bir konu.
Hı.
Ama ben bunu Doğu e, felsefesi üzerinden değerlendirdiğimde Doğu genelde hiçlik üzerine giden bir yapıdır. Yani bu tabii e, Nietzsche gibi e, bir e, nihilizm olayı değil.
Hı. Hı. Hı.
Hiçlik derken hani hiçlik konusunda çok güzel anlat- anlatan bir hikaye vardır.
Hı. Çok güzel bir noktaya temas ettim.
E, malum hatırlarsın işte bir e, kaymakamın önünde bir adamın ayağa kalkmaması sebebiyle kaymakamın onu aşağılaması, sen benim kim olduğumu biliyor musun dedikten sonra ya sonra ya sonra ya sonra deyip en sonunda işte başbakan, cumhurbaşkanı e ya sonra dediği zaman hiç dediği nokta.
Hı. Ya sonra ya sonra. Hı hı.
İşte ben de o hiçim zaten, dolayısıyla onun için kalkmadım dediği bir hikaye var.
Evet.
Bu bize çok güzel bir şekilde Doğu sisteminin bakış açısını hatırlatıyor. Ama burada da şöyle bir problem var. Bu sefer de e, herhangi bir şekilde dünyevi şeylerden uzak kalıyoruz. Tamamen ruhani olmamız itibarıyla hiçlik mertebesine daha henüz o mertebeye ulaşmamı, ulaşmadan onu yapmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu ikisi arasında bir denge e, kurulması gerektiğini düşünüyorum ben. Ruhun ve nefsin el sıkışması dediğimiz bir nokta.
Çift kanatlılık belki.
Değil mi?
Çift kanatlılık.
Hep bunu söylüyoruz. Bir insanın e, hayatındaki en önemli iki tane dürtü E, korku ve ümit. E, ve ben bunları hep bir kuş gibi, e, bir kuşun iki kanadı gibi daha doğrusu e, yorumluyorum. Ve korkunun ve ümitle beslenen iki kanadı bu şekilde olan bir kuşun eğer aynı miktarda kanat çırpmazsa o zaman yolunu, yolunun e, bozulacağını söylüyorum.
Çok güzel.
Sırat dediğimiz düz yol iki kanadın da eşit çarpması sonucunda oluyor. Dolayısıyla nefsani nokta, dünyevi bağlarımız, manevi nokta, uhrevi bağlarımız, bunların ikisinin arasında bir denge sağlanması gerekiyor. Bu dengede aslında temel olarak günün sonunda kitabın amacı öyle bir noktaya gelelim ki hizmet haricinde herhangi bir şey kalmasın şeyimizde.
Evet.
Ben şuna dikkat etmiştim. Harvard'da bir çalışma var. yetmiş iki yetmiş üç sene olan bir çalışma. Çok uzun süre. Belki de dünya üzerinde bir akademik çalışmanın en uzun süreli olarak yapılmış şekli. Boston'da çeşitli demografikten insanlar koyuyorlar bu çalışmaya. Hem maddi durumu düşük olan, hem maddi durumu yüksek olan, hem beyaz, hem işte African American dediğimiz zenci e, insanlardan oluşan bir grup var. Ve bu e, grubun incelenmesi ve amaç şu: mutluluk nasıl olur? Mutluluğa nasıl varılır? E, ve yetmiş iki sene birçok akademisyenin çalış, yapmış olduğu bu çalışmada mutluluğa gidiş yolunun iyi bağlardan, iyi relasyonlardan geçtiği söyleniyor. Ne para, ne herhangi bir maddi kuvvet, ne güç, ne iktidar.
Hı hı. Hı hı.
İnsanların mutlu olmasının temel sebebinin bağ kurabilme üzerinden olduğunu anlıyoruz.
Hmm.
E bütün hayatımızda aslında, onun için günün sonunda hani <laughs> annem de bana hep şey der, ya yetmiş iki sene bu kadar uğraşmasalardı, bana sorsalardı ben zaten söylerdim onlara bu kadar para yatırmasalardı da diye bir şey söyler.
O yüzden yardımlaşma. Çok güzel söylemiş.
E, günün sonunda burada da amaçladığımız biz insanların mutluluğunun başka insanları kendinden evvel düşünebilme, en azından kendi kadar düşünebilme veya kendine yakın düşünebilme noktasına gelip onlara faydalı olması.
Çok güzel. Hocam, aşk dediğimiz, kariyer dediğimiz, para dediğimiz her şeye alışılıyor. Alışıldıktan sonra da artık o ilk tatmini vermiyor.
Evet. Vermiyor. Evet.
Ama dediğiniz gibi bir insana e, faydalı olmak, bir insanı mutlu etmek, o iç tatmin hep sürüyor.
Süreklilik var.
Hep süreklilik var.
Çok doğru. Çok doğru.
Aslında çok sorun vardı ama e, özünü konuştuk. Gerçekten kitabın özünü konuştuk ama son bir tane daha e, soru sormak istiyorum.
Tabii.
Aslında beş altı tane sorum vardı ama e, sohbet çok güzel aktı. Şimdi teknolojinin hep hayatımızı kolaylaştırdığını söylüyoruz ama günümüzde baktığımız zaman insanlar hep mutsuz, hatta öfkeli, saldırgan. E, bunu da sonra seninle ayrıca bir bölümde e, sebep sonuç ya da neden böyle kanalında Murat'ın konuşmak istiyorum.
Konuşalım.
Yani bu kendi kendimize yönelik, Müslümanı Müslümana yönelik hırsı, kini, öfkesi, Ya düşmana yöneltmiyoruz biz bu e, tabloyu.
Doğru. Doğru.
O yüzden ben diyorum ki sana bu teknolojinin e, bu kadar hayatımızı kolaylaştığını söylüyoruz. İnsanlar peki neden artık böyle e, şey tamahkar değil ve neden bu kadar hırslı, e, mutsuz ve tatminsiz?
Doğru. Çok önemli bir nokta. Fakat e, burada aslında e, ben şuna hep dikkat ettim. E, yaşanan an hiç değişmiyor. Hep aynı andayız. Yani Adem'in anı neyse bugün yaşadığımız anda aynı andan oluşuyor. Ve bunun içerisinde gelişen teknoloji çok bir şey ifade etmiyor. Bugün, o gün doğan Habil ve Kabil bugün aynı şekilde hareketlerini devam ettiriyor. Ee, ben her zaman Habil ve Kabil örneğini verirken birine hal ehli, birine kal ehli. Yani konuşarak, e, konuşması üzerinden kendini gösteren insanlar, bir de hali üzerinden kendini gösteren insanlar olarak görüyorum Habil'le Kabil.
Çok seviyorum.
Bugün de Habil, Kabil aynı şekilde e, günümüzde de bulunuyor. E, ben e, kitapta da özellikle buna e, dikkat çekmeye çalıştım. Einstein e, gibi bir adamın atomla ilgili, yani atomun bölünmesi veya işte füzyon olayından e, çıkarmış olduğu enerjiyle insanlara mutluluk sağlayabileceği gibi, ama aynı şekilde bir atom bombasını e, oluşturan Oppenheimer gibi başka yani zihniyet var.
Düşünebilen zihniyet var.
Bu ikisi de insan.
Evet. Evet.
İkisi de insan.
Filmi geliyor.
Oppenheimer mı?
Aha.
Ee, işte Oppenheimer projesinde adam diyor ki biz de diyor atomu böldük ve bundan insanları öldürmek suretiyle yararlanacağız diyor.
Hı hı, hı hı.
İkisi de aynı işi yapıyorlar.
Evet.
Füzyonu buluyorlar veya işte e, oradan çok yüksek bir enerji koyuyor. Bir kısım insan o enerjiyi iyi amaç için kullanıyor.
Evet.
Bir kısım insan da o enerjiyi kötü amaçlı.
Habil Kabil.
Habil Kabil.
Aynen. Devam.
Habil'e de Kabil'e de aynı şeyi vermiş olsan, o özellikleri vermiş olsan onlar da aynı şeyi yapacaklar. Bu atom bombasını patlatacaklar veya atomu enerji için kullanacaklar.
Evet. Teknoloji de yani olumlu yönde de kullanabiliriz. O bir silah, olumsuz yönde de kullanabiliriz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ben biraz da şöyle düşünüyorum Kerim Hocam. Şimdi evet, teknoloji hayatımızı kolaylaştırdı. Hız çağı malum. Ee, artık bir takım şeyleri o teknolojiyle birlikte daha hızlı yapabilir ya da daha hızlı ulaşabilir olduk.
Doğru. Doğru.
Acaba bu bize çok geniş bir konfor alanı yarattı da bu konfor alanından mı çıkamaz olduk? Yani bu konfor alanının da dezavantajlarını yaşıyoruz gibi geliyor bana.
Ben e, kitabın bir kısmında amigdalaya dalmak diye bir e, bölüm yazdım.
Evet.
O bölümde de e, tabii benim kendi alanım olmamasına rağmen çok sevgili arkadaşlarımdan yararlanarak e, bunu e, yaptım. Sevgili Sinan Canan özellikle bana çok faydalı oldu bu konuda.
Sevgiler buradan.
<laughs> Ona da sevgiler. Amigdala dediğimiz işte duygusal beyni ifade eden e, Latin kelime manası olarak badem demek aslında amigdala. E, badem kadar büyüklükte bir yapı.
Daha ilkel
Şimdi ilkel, evet, yani sürüngen beyin, Hı. amigdala ve onun arkasında işte ön beyin dediğimiz daha üst seviye beyin. Hı hı. Amigdalanın temel e, nedeni, olmasının nedeni hayatınızla ilgili herhangi bir e, tehdit karşısında ön beyine kadar gidecek vaktimiz yok. Yani siz bir an önce e, kararınızı verin, refleks gösterin ve kaçın.
refleks gösterin.
Hı. İşte ne bileyim bir aslanla karşılaşmak, işte ne bileyim bir yırtıcı hayvan. Çünkü o dönem içerisinde gayet e, mantıklı. Hı.
E, hayatınızı tehdit eden olaylarda amigdala şeyi kontrolü ele alıyor. Hı hı. Ancak şu an günümüzde modern insanın böyle bir problemi olmadığı gibi böyle bir problemle karşılaşmamı, yani problemin çok farklı şeyleri amigdala müdahale etmeye başladı. Trafiğe çıktık. Trafiği beyin algılıyor. Diyor ki bu benim için artık e, hayatsal bir fonksiyon. Demek ki amigdala müdahale etsin. O zaman da sorun şu. Amigdala işi ele geçirdiğinde ön beyine doğru bir sinyal gitmiyor. Ve ön beyin o şeyi yapan, vicdanı, reasoning'i yapan beyin e, olaya müdahil olamadığı için siz ya öfkeyle ya sıkıntıyla, yani amigdalanın salgılattığı hormonlar üzerinden hareket ediyorsunuz. Ama bu bizim hayatımız değil ki. Bu bizim e, amigdalanın görevi, e, sizin e, hayatınızın e, hayatınıza kastedildiği bir noktada müdahil olmak.
Evet.
Şimdi her alanda telefonla konuşurken, sıkıntıya düşmüşken her türlü sıkıntı amigdalanın şey haline geliyor ve aynen, aynen sanki bizim hayatımıza bir tehdit var.
Çünkü her şeyi biz tehdit olarak algılıyoruz günümüzde. Hı hı.
Yani bugün e, bir markette bir şey bulunamaması amigdalanın şeyine giriyor, problemi oluyor ve zavallı hem egoyu bir, aynen bir de ego işin içerisine giriyor tabii.
Problemi oluyor. Bu da egoyu çok pofpoflamaktan oluyor. Senin en başında anlattığın yere geri dönüyoruz. İşte o nefsi hep Batı kültürünün pompalaması. Sen özelsin, sen değerlisin.
Pompalamasından dolayı, çünkü eyvah eğer ben bunu yapamazsam, eyvah bugün işte onu yapamazsam o zaman adeta kariyerim bitecek, hayatım bitecek.
Kariyerim biter, bilmem ne biter. Hı hı.
O eşleştirmeyi yaptığımız anda işte kendini rahat bırakmıyoruz.
Çok çok güzel oldu. Vallahi başlangıcı bitişi birbirleriyle tamamen örtüşen, çok akışta, çok güzel bir program ve çok güzel bir kitap.
Evet.
Bu kitabın güzel yansıması programa da yansımış oldu.
Çok teşekkür ederim.
Kerim, tekrar ağzına sağlık canım arkadaşım.
Çok teşekkür ederim.
Dediğim gibi bu kitabı seninle istişare etmek ayrı bir lüks oldu benim için.
Aynı şekilde bir mukabele.
İyi ki yazdın. Daha bir sürü kitabını bizim yüreğimize böyle nakşetmeni senden diliyoruz.
Estağfurullah, estağfurullah. Çok çok teşekkür ederim.
Kendine iyi bak.
Çok sağ ol.
Siz de kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.